Ali bozuk paran var mı?
Ben de olabilir.
Kızım ne yapıyorsun? Şşt!
Ah. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Öznur! Neredesin sen? Sen, sen mi bir şey yaptın?
Şu ayakkabıları kenara.
Hmm. Düştün
Haydi Murat! Murat!
Tamam ben de yazacağım da Ankara'daki ablamlar gelince sohbet şudur budur.
Yok ya, günah kaldı ya. Yarın günah var.
Yazdırdın mı?
Alparslan abi aradınız mı şeyi belediyeyi? Ha, gelecek inşallah.
Sekizde diyor orada başlayacağım diyor. Oradan başlamadım. Oradan buraya kadar dokuz buçuk benim işime bitiyor. Sen dedim buradan başla sekizde. On sekizde bitiyor. Sekizde bitiyor dedim. Sivriler. Tamam diyor. Sekizde oradan olacak.
Geldi sivriler aslında.
Yok sekizde geliyor. Geldi mi?
Geldi. Evet, takımlar seremonideler şimdi. Hakemler yerlerini alıyor ve biraz sonra servis atışıyla başlayacağız günün üçüncü maçına.
<laughs> Alparslan Bey'den harika bir jest takımlara. Evet. Madalyalarımız, kupalarımız orada duruyor. Yarın sahiplerini bulacak inşallah. Bu jest için Alparslan Bey teşekkür ederiz. <laughs> Bir smaçla üç numaraya vurulan ve sayı Kuzey Kafkas Tekstil'in oldu. Şimdi Gökhan kullanacak servis atışını. Harika bir noktaya Gökhan kullandı servis atışını. Güzel top karşıladı Gökhan. Aynı güzellikte plase kullandı. Kemal kaldırdı. Ve Sezer çok güzel topu bıraktı. Gökhan'dan harika bir plase, direkt üç metreye kullanılan bir plase, harika bir bilekle sayıyı kazandırdı takımına. Şimdi Doğu kullandı. Kemal kaldırdı. Sezer içeriye vurdu ve sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Sezer çok güzel bir servis kullandı. Kemal karşıladı. Kemal tekrar paralele vurunca topu, sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Sezer güzel bir servis atışı kullandı. Bloktan dönen top ve sayı Yaman Mücevherat'ın.
Sezer servis atışında Doğu ortaya kaldırdı. Gökhan bloktan seken top sonucunda sayıyı Yaman Mücevherat kazandı yine. Servis atışı Sezer'le devam ediyor Yaman Mücevherat'ta. Takımları sahaya davet ediyoruz. Sezer servis atışlarına devam ediyor. Güzel bir servis daha geldi. Gökhan karşıladı. Geriye iki numaraya güzel bir top. Aynı güzellikle karşıladı Ali. İçeriye plase yolladı. Güzel yüksek bir top. Ve plaseye içeride kalınca sayısına devam ediyor Yaman Mücevherat. Doğu topu iki numaradan anten dışına açınca yetişemedi Ahmet ve sayı karşı oldu. Sezer yine güzel bir servis kullandı. Doğu ortaya açtı topu. Ahmet tipledi içeriye. Ve blokta Doğu file yapınca servis atışlarına devam ediyor Sezer. Ee, Kuzey Kafkas Tekstil'de oyuncu değişikliği. iki numara çıktı. beş numara maça girdi. Paralel bir servis ve Ahmet'ten çok güzel köşeye bir smaç, ancak avuta gidince servis atışlarına Sezer devam ediyor. Avuta giden bir servis atışı geldi bu sefer Sezer'den. Servis el değiştirdi. Sayı ve servis Kafkas Tekstil'in. Şimdi Ahmet kullanıyor servis atışını. Güzel bir top atışı. Evet.
Yaman Mücevherat sayısına devam ediyor. Gökhan dörde açtı. Ahmet içeriye çok güzel bir plase bıraktı. Havuza doğru. Ve harika bir plaseyle sayıyı takımına kazandırdı. Şimdi Gökhan servis atışında. Kuzey Kafkas Tekstil'de. Güzel bir servis ondan geldi. İkiye açılan top ve Ali içeriye iki numaradan harika bir smaç vurdu. Kemal servisi fileye takınca servis Kuzey Kafkas Tekstil'e geçti. beş numaralı formasıyla Gürkan servis atışında. Fileye değip giden top ve Ali hücum atışını kullandı iki numaradan ve sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Uzun bir servis geldi Sezer'den. Şimdi Kuzey Kafkas Tekstil'de Ahmet'te servis atışı. Uzun bir serviste Ahmet'ten geldi. Top out'a gidince servis yine el değiştirdi. Şimdi Ali ile servis atışında Yaman Mücevherat. Ahmet topu iyi çeviremedi ama Gökhan kurtardı yine Ahmet. Gökhan'dan gelen topu out'a atınca sayı Yaman Mücevherat'ın. Gökhan içeriye parmak pasta tipledi. Ancak out'a gitti. Şimdi bu sayıyla Yaman Mücevherat set sayısını kullanıyor.
Ve birinci set Yaman Mücevherat'ın oluyor.
Bazı şeyler kolay kazanılmaz. Güven gibi. iki bin dokuz yılında evlendiriyoruz sloganıyla çıktığımız yolda, misyonumuzla sektörde fark yaratıp Ünye'de birçok projeye imza attık. Her zaman sözümüzün ve işimizin arkasında durduk. Sizden aldığımız güvenle hayalleri gerçeğe dönüştürdük. Yarının temellerini atmaya bugünden başladık. Elmacılar İnşaat. Geçmişle geleceğin, lüks ve konforun, estetikle uyumun, doğalla sanatın Ünye'deki mimarı. Bize danışmadan lütfen karar vermeyin. Sizleri satış ofisimize davet ediyoruz. Yeni projelerimizle yakında sizlerleyiz.
Takımları sahaya davet ediyoruz. Takımlar aynı üçlüleriyle ma- maça devam ediyorlar. Evet, servis atışına Kuzey Kafkas Tekstil'de dört numaralı formasıyla Ahmet başlıyor. Ali karşıladı. Kemal üçe de dört numaradan gelen blok ve içeri düşen top, sayı Kuzey Kafkas Tekstil'in. Ali topu karşıladı. Kemal üç numaraya bıraktı ve çok güzel bir üç numara hücumuyla Ali sayısını kazandırdı takımına. Sezer servis atışında şimdi. Sezer servis atışında Doğu topu kaldırdı ve Gökhan arkaya çok güzel tipledi topu. Sayı Kuzey Kafkas Tekstil'in oldu.
Gökhan fileye takınca servis el değiştirdi. Şimdi Kemal ile kullanacak servisi. Ali ile kullanacak servis atışını. Yaman Mücevherat. Tam pasör köşesine güzel bir servis geldi. Ve Ali yine tipledi. Şimdi Kuzey Kafkas'tan Ahmet tipledi içeri. Sezer ve arkaya tiplenilen top. File yapınca Doğu, sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Güzel bir servis daha geldi Ali'den.
Acık yani acık bükseydim bari. Öyle şey gerek.
Ahmet çok yüksek bir smaç vurdu. Avuta gitti top. Ve sayı Yaman Mücevherat'ındı ancak Ahmet güzel bir smaç vurunca sayı el değiştirdi. Kuzey Kafkas Tekstil'in oldu. Doğu kısa bir servis kullandı direkt Kemal'in üstüne doğru ve sayı Kuzey Kafkas Tekstil'in oldu. Yine aynı noktaya kullandılar. Dörde açılan top ve bloktan içeri düşünce top sayı Kuzey Kafkas Tekstil'in oldu. Ali bloğun üstünden iki numaraya topu tipleyince sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Şimdi Kemal kullanacak servis atışını. Paralele servis kullanmak istedi ancak avuta gitti top. Servis el değiştirdi. dört numarayla Ahmet servis atışını gerçekleştirdi. Güzel bir servis geldi Ahmet'ten ve Sezer'den aynı güzellikte bir smaç. Ve sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Şimdi servis atışına Sezer'le devam ediyor Yaman Mücevherat.
Ahmet fileye takınca topu servis atışına devam ediyor Sezer'le Yaman Mücevherat. Sezer aynı noktaya kullandı servisi. Kemal içeri tipledi. Doğu kaldırdı. Ahmet de içeriye bıraktı ve Kemal kaldırınca Ali çok güzel bir smaç vurdu ve o smaçtan sonra top geri gelmeyince sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Paralele yine güzel bir servis. Dörde açılan top ve arkaya çok güzel bir top tipledi Gökhan, ancak avuta gidince top Yaman Mücevherat sayılarına devam ediyor. Kısa bir servis geldi Sezer'den. İçeriye bıraktı Gökhan. Geriye bıraktı ve çok güzel bir smaç vurdu Sezer. Ancak file yapınca Ahmet Sezer'le devam ediyor servislerine Yaman Mücevherat. Ve bu arada mola hakkını kullanıyor Kuzey Kafkas Tekstil. Takımları sahaya davet ediyoruz. Sezer'le servis atışına devam ediyor Yaman Mücevherat. Güzel bir servis geldi. Gökhan çok büyük bir mücadeleyle içeri yolladı. Dönen top Kemal geriye yolladı. Bloktan kendi sahasında kalınca Kuzey Kafkas'ın Sezer servis atışlarına devam ediyor.
Uzun bir servis ve out'a giden top. Servis el değiştirdi. Şimdi serviste üç numaralı oyuncu Gökhan var. Direkt fileye takılıp gelen top ve sayı Kuzey Kafkas Tekstil. Ancak bloktan giden top, sayı Yaman Mücevherat. beş numaralı oyuncu servise. Kemal direkt plase ile sayıyı takımına kazandırdı ve servis atışında Ali. altı numaraya doğru kullanılan bir top. Ahmet çok güzel plaseyle içeri bıraktı. Ali de içeri bıraktı ve ikiye kalkan top. Güzel bir smaç. Aynı güzellikte Ali karşıladı. Ancak içeri top yollanılamayınca sayı Kuzey Kafkas Tekstil'in oldu. iki numaralı Doğu'da servis atışı. Doğu paralele güzel bir servis kullandı. Dörde açılan top Sezer içeri plase bıraktı. Aynı şekilde Doğu Gökhan ikilisi içeri yolladı. Sezer çok güzel bir plase bıraktı boşluğa. Ve sayı Yaman Mücevherat'ın. Şimdi Kemal kullanıyor servis atışını. Çok güzel bir servis. Ace. Servisten direkt kazanılan sayılara ace diyoruz. Ve Kemal'in ilk servisten gelen sayısı ace'ti. İkinci servisin out atınca servis el değiştirdi. dört numarayla Ahmet Kuzey Kafkas Tekstil'de servis atışını kullandı. Kemal ortaya bıraktı. Ali tipledi içeri. Doğu kaldırdı.
Kemal dörde kaldırdı ve dörtten Sezer hücum edince top geri gelmedi ve sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Sezer'le servis atışlarına devam ediyor Yaman Mücevherat. Bombeli çok kısa ve harika bir servis geldi Sezer'den. Geriye doğru açılmış olan Kuzey Kafkas Tekstil oyuncularını kontupiyede bıraktı ve sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. İkinci servis out'a gidince Gökhan'la servis atışını gerçekleştiriyor Kuzey Kafkas Tekstil. Güzel bir servis geldi Gökhan'dan. Kemal üç numaraya topu açınca Sezer topla havada buluştu ve çok güzel bir smaçla sayısını aldı.
Formayı nasıl giyeyim ya? yirmi olmuş sayı.
Mahalle başımdan niye forma giydin?
Ya bir sayı kalmış zaten.
Bitmiş ya. Maç bitmiş ya.
Bitti zaten. Bitti bitti bitti. Oğlum bitti lan.
Şimdi maç sayısını kullanıyor Ali ile Yaman Mücevherat ve Yaman Mücevherat bir oyuncu değişikliği yapıyor maç sayısında. Mola hakkını kullanıyor şimdi. Moladan sonra bir oyuncu değişikliği gerçekleşti. Yaman Mücevherat'ta Ali çıktı, Mehmet girdi oyuna ve Mehmet maç sayısını gerçekleştiriyor şimdi. Güzel bir servis geldi Mehmet'ten ve aynı güzellikte Ahmet'ten bir smaç geldi. Maç sayılarına devam ediyor Yaman Mücevherat. Kuzey Kafkas Tekstil servis atışını kullanıyor Doğu'yla. Güzel bir servis. Kemal'den üç numaraya kalkan top. Mehmet'ten plase ve arkaya bırakılan top.
Bir plase daha geldi. Bir plase daha. Paylaşılamayan top. Maç Yaman Mücevherat'ın oldu. Yaman Mücevherat günün üçüncü maçında Kuzey Kafkas Tekstil'i iki sıfır mağlup ediyor.
Bazı şeyler kolay kazanılmaz. Güven gibi. iki bin dokuz yılında evlendiriyoruz sloganıyla çıktığımız yolda misyonumuzla sektörde fark yaratıp Ünye'de birçok projeye imza attık. Her zaman sözümüzün ve işimizin arkasında durduk. Sizden aldığımız güvenle hayalleri gerçeğe dönüştürdük. Yarının temellerini atmaya bugünden başladık. Elmacılar İnşaat. Geçmişle geleceğin, lüks ve konforun, estetikle uyumun, doğalla sanatın Ünye'deki mimarı. Bize danışmadan lütfen karar vermeyin. Sizleri satış ofisimize davet ediyoruz. Yeni projelerimizle yakında sizlerleyiz.